Azınlıklara ve azınlıklar, zimmiler ufak bir vergi veriyor. Karşılığında padişah hayatını garanti ediyor.
Hı hı.
Ve bu sözünü tutuyor. Hiçbir padişah vermiş olduğu bu taahhütte hiçbir zaman taviz vermedi.
Evet.
Ve bu ne demek? Yeniçeriler Yahudi mahallesi saldırdı. Eve girip soyacaklar milleti. Hahambaşı padişaha gidebiliyor.
Tabii.
Padişah onu her zaman kabul ediyor.
Zaten öyle bir vaka olmuyor bile. Yani kimsenin aklına bile gelmiyor doğal olarak böyle bir kanun çıkınca.
Olmuyor. Yani esasen ben şunu söyleyeyim. Ben Osmanlı Yahudisi olarak Osmanlı Yahudisi olmaktan çok gurur duyuyorum.
Siz zaten, sizin atalarınız, siz kaç yıllık İstanbullusunuz? Önce onu sorayım ben size.
Ha, ben İzmir'de doğdum.
Ha, İzmirli mi?
Evet. 9 yaşına geldim. 70-65 senedir İstanbul'da.
Ya da İstanbullu diye sormayayım da atalarınız ne zaman gelmişler Osmanlı'ya?
Biz daha yeniyiz. 550 sene evvel geldik.
Ha, 550 yıl mı? İyi, bayağı yeniymiş, evet.
Evvel geldik. Bayağı.
<laughs>
<laughs> Ve enteresan olan maalesef genel topluma baktığınızda daha cahil kesimlerde çok daha fazla bizim Türk olduğumuzu anlayamıyorlar.
Hı hı.
Aron diyorum. Aa ne güzel Türkçe konuşuyorsunuz diyorlar.
Hı hı.
Allah Allah ya ben Türk'üm kardeşim.